Merhaba arkadaşlar. Bugün Matematik Evi'nde sizlerle birlikte üçgende açılar konusunu işleyeceğim. 10 soruda üçgende açılar başlığımız. Yani ben 10 belki 11 soruda size üçgende açılarda neleri bilmemiz gerektiğini kısaca toparlamış olacağım. Hep birlikte bakalım neler göreceğiz. Hadi bakalım. Şimdi birinci sorumuzda yan tarafta verilenlere her zaman çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Geometride bütün şeklin üzerinde bütün her şey verilmez. Bunu hep söylüyoruz değil mi? Ne yapacağız? Burada yan tarafta verilenleri okuyacağız. Bakın mesela ben soruyu okuyorum. Diyor ki AD DC'ye eşit. Hemen görüyorum. Onlara bir iki çizgi koydum. Başka BD BC'ye eşit. BD BC'ye eşit. Bunlara da bir S harfi koydum. Salih'in S'si. Verilenlere göre ACE yani X açısı kaç derecedir diyor. 140 dereceden başlamak istiyorum. 141 dış açı. Hemen yan tarafında ne var arkadaşlar? 40 derece. 40 nasıl bir açı arkadaşlar? Bakın ikizkenar üçgenin tepe açısı. O zaman ben 180'den 40'ı çıkarıyorum. 140. İki eşit parçaya bölüyorum. 70, 70. Taban açılarımız 70, 70 dereceymiş. Yan tarafına bakıyorum. Burası kaç derece arkadaşlar? 180'den 70 çıkardım. 110. 180'den 110 çıkardım. 70. Ama ne yapacağım 70'i? İki eşit parçaya böleceğim. 35, 35. İki tane ikizkenarlık kullandık bu sorumuzda. Şimdi bundan sonra ne yapabilirsiniz? 70 ile 35'i toplayıp 180'den çıkarabilirsiniz. Bu bir yöntemdir. Doğru, yanlış değil. Ben de şunu görmenizi isteyeceğim. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Hani şekli hatırlayalım. Bu bizim dış açımızsa dış açı iki tane iç açının şu boyadığım açıların nesidir? Toplamıdır. O zaman x neye eşit olur burada? 40 ile 35'in toplamı 75 dereceye eşit olur arkadaşlar. Diğer soruma bakıyorum. Diğer sorumda da şeklin üzerinde biraz bir şeyler vermiş ama yan tarafı da okumamı istiyor soru benden. Neler var? AB AC'ye eşit. AB AC'ye eşit. Hemen onu belirliyorum. Belirliyorum. Neden böyle yaptım? Eğer hani mesela buraya bir S harfi koysaydım buraya kadar algılanabilirdi. O algıyı oluşturmamak için ne yaptım? Kendim yeni bir çizgi oluşturdum. Başka? AF FE'ye. AF FE'ye. Bunu rahatça belirleyebilirim. AF burası, FE de burası diyebilirim. Şimdi mesela şuradaki küçük üçgenden başlayacak olursam burası kaç derece olacak arkadaşlar? 68. Çünkü ikizkenar üçgenin taban açıları eşit. İki tane 68 ne yapar bakalım. Toplayalım. 180'den çıkaralım. 120, 136.
180'den 136'yı çıkarırsak kaç kalır? 4, 7'den 3 çıktı 4, 44. Buraya da kaç derecemiz kaldı? 44. Peki bunu nereden bulduk? Bu küçük ikizkenardan. Bir de büyük ikizkenar var. Onu da kullanalım. Bunun için 68'in ikizkenarların arasında kalan açı, yani tepe açısı olduğunu görüyoruz. Öyleyse 180'den 68'i çıkarıyoruz. Tepe açısını. 2, 7'den 6 çıktı 1, 112. 2'ye bölüyoruz. 56. Mesela diyoruz bu açı 56 derecedir. Bu da 56 derecedir. Şimdi ne yapabilirim? Mesela şöyle yapabilirim. Bununla bunu toplayıp 180'den çıkarıp bulduğum sayıyı 44 ile toplayıp 180'den çıkar. Yanlış değil ama ben yine biraz önceki dış açı kuralını şu küçük üçgende kullanmak istiyorum. Ne dedim? İki iç açı bir dış açıya eşittir. Boyadığım şeyin dış açı olduğunu görün. O zaman 56 artı 25 eşit olacaktır neye? X artı 44'e. 70, 81 eşittir x artı 44. 44'ü diğer tarafa geçiriyorum. Eksi olarak gidecek. 11'den 4 çıktı 7. 7'den 4 çıktı 3. X kaç derece oluyor? 37 derecedir diyoruz arkadaşlar. Bu iki soruda daha çok dış açı ve ikizkenarlık üzerinde durmaya çalışmıştım. Evet, bu da benzer bir soru. Ama burada bir de eşkenarlık girecek işin içine. Nasıl olacak bakalım. 1, 2, 3 parça birbirine eşitmiş. 160. Bir kere burayı hemen söyleyebilirim. 160 daha 160. 180'den çıkardım 20. Bu açı 20 derece. Sanırım işime yarar birazdan. Bakalım şimdi. Ben bunu böyle birleştirmek istiyorum. Neden? Çünkü burada bir 60 derece var. İki kenarı birbirine eşit. Bu eşkenar demektir değil mi arkadaşlar? O zaman buraya kaç kalır? 60, 60. 100'den 60 çıkarırsam kaç kalır? 40. Bir ikizkenar üçgen doğdu mu? Doğdu. Tepesi 40 olan. 180'den 40 çıkarırsam biraz önce yapmıştım 140. 2'ye bölersem 70. 70, 70. Yani 20'yi buldum ama aslında çok işime yaramayacakmış. Her neyse. Ne yapacağım? 180'den 70'i çıkarırsam 110 derece DEC X açısını bulmuş oluruz. Başka ne yapıyoruz? Arkadaşlar yine bir ikizkenar üçgen, yine bir dış açı. Benim en çok üzerinde durduğum çıkmış sorular videosunu da izlemişseniz orada da aslında en çok bunun üstünde durmuş.
Dolayısıyla aynı şeyleri söylüyoruz. 30 var burada bir iç açı, 80 var bir dış açı. Büyük üçgene bakmak istiyorum. Bir dış açı neye eşittir diyorum. İki iç açının toplamı 30 ile 50'yi toplarsam 80 yapar. Demek ki bu 50. Başka ne diyeceğim arkadaşlar? Aa bak burada ikizkenar var. İkizkenar olunca o zaman ne olacak bu da? 50. Doğru açı var. Doğru açı kaç derece? 180. 50 ile 80'i topladım. 130. 180'den 130'u çıkardım. 50. X açısını kaç buldum? 50. X'i mi soruyor benden? D, A, C. Tabi her zaman bir de şurada neyi istiyorlar ona iyi bakmak lazım. X'i istiyormuş. O zaman cevabımız nedir diyoruz? 50 derecedir. Burada aslında zor bir soru değil ama vermek istediğim bir bilgi var. Onun için seçtim bu soruyu. A, C, B. Acaba X kaçtır? Acaba. Bunu istiyor bizden değil mi? Şimdi ben burada neyin üstünde durmak istiyorum? Burada iki tane nokta var, iki tane çizgi var. Ben bunlara A, A desem, bunlara B, B desem. Ne diyeceksiniz? Hemen duyuyorum ben sizin bunu söylediğinizi. İki tane A ile iki tane B eşittir 180. Hepsini ikiye böldüm. A artı B eşittir 90. Şimdi bunu görmek lazım sorunun içinde. Nerede var A artı B? İşte bak tam ortada bir A artı B var. O zaman biz ona ne diyoruz arkadaşlar? 90 derece. Demek ki ADC üçgeni nasıl o üçgen oldu? Dik üçgen. Bir açısı 90. Bir açısı 90 ise diğer iki açının toplamı da 90'dır. Çünkü iç açılar toplamı 180. 90. Bu ikisinin toplamını da 90 yapması için x'e de kaç kalır? 40 derece. Bu da böyle bir soruydu. Burada vurgulamak istediğim şu bölgeydi. Umarım anladık ne demek istediğimi. Mesela bu soruda da paralellikten bahsetmek istiyorum. Çıkmış sorulara baktıysanız aynı böyle paralel sorusu gelmiş. Kim kime paralelmiş? A, B, C, D'ye paralelmiş. O videoyu da izleyin arkadaşlar. Son 10 yılın çıkmış sorularını çözdüm. Bence yani şu yorumu yapabilirsiniz kendinize. Ha, ben geometriden ya bir üçgende açı sorusu gelirse kaçırmamalıyım dersiniz. Çünkü son 10 yılın soruları gerçekten de üçgende açı dedi mi kesin bir öğrencinin cepte demesi gereken sorulardı. Bunu söyleyebilirim ben size. Devam ediyorum soruma. Paralelliği kırmızı çizgiyle gösterdim. 25, 110, 35 bunlar verilmiş. BADX soruluyor. 110 ile 25'i toplamak istiyorum. 110 ile 25'i toplarsam 135. 180'den de çıkarırsam 135'i 45. Kim o? İşte bu üçüncü açı.
Bir Z kuralı diye bir şey var mıydı bizim öğrendiğimiz? Vardı bak, bu öyle. Bu Z'nin içindeki açılar ne oluyordu? Birbirine eşit. Var mı Z önümüzde? Var. O zaman bu da ne kadar? 45. 45 ile 35'i topluyorum. 70, 80. 180'den 80'i çıkarıyorum. Tepedeki açıyı bulmuş oluyoruz. 100 derecedir. İnanın aynı böyle üniversite sorusu var. O yüzden dediğim gibi üçgende açıyı cepte demeniz gereken bir konu olarak görüyorum ben. Evet, devam ediyoruz. İç açıortaylarla ilgili bir sorum var burada benim. Birkaç soru hep bununla ilgili olacak bundan sonraki sorularda. Neler vermişim? ABC üçgeni, BE açıortay, CE açıortay. Şuradaki x'i soruyoruz. Tepede de bir 40 derece var. Şimdi burada iki tane şey bilmeniz lazım. Bir, eğer bir üçgende iki tane iç açıortay bir noktada birleşmişse üçüncüsü de kesinlikle iç açıortaydır. Yani üçü bir noktada birleşir. Bunu böyle vermişse, bunu da böyle vermişse bu da böyledir yani. Başka diyecek bir şey yok. Bu açıortay mı? Evet. Bu açıortay mı? Evet. O zaman bu da 40 olacak. Önce bunu söylüyorum. 1. Sonra diyorum ki şöyle bir kural var. Eğer bir üçgende iki tane iç açıortayı bir noktada birleştirirseniz şu arada kalan açı, boyadım onu bakın görün, her zaman alfa diyeyim ona, 90 artı tepedeki açının yarısı kadardır. Evet, yani ben şuraya alfa diyeceğim şimdi. Formülüme benzettim. Alfa neye eşittir? 90 artı tepedeki açım ne kadar? 80 bölü 2 yani 40. 90'a 40 eklersem 130. Demek bu 130 ise o zaman bizden sorulan x açısı kaç derece olacak? 180'e tamamladık. 50 derece. Gelelim bakalım açıortayla ilgili başka neler bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu soru belki bir arkaya koysam da olurdu. Şöyle bir yıldız koymak istiyorum. Çok hemen tak diye görülecek bir soru değil. Ben bildiğim için dedim ama siz göremeyebilirsiniz ilk anda. Onun için ben de size şöyle bir tarif edeyim bakalım neler diyeceğim. Verilenlere göre CAD açısı neredeymiş CAD? X. X'i soruyor. Neler vermiş? Burada bir açıortay vermiş. Burada 62, 59 vermiş, 50 vermiş, X istiyor. Önce şurada bir ilişki var. Onu görmeniz lazım arkadaşlar. Nedir o ilişki ben size söyleyeyim. 62 ile 59'u bir toplayalım bakalım. 110, 121. 180'den çıkaralım bakalım.
59. Ne kadar güzel. 59. Ne demek bu arkadaşlar? Eğer ben ACD'yi üçgenim kabul edersem bu dış açının ortayı. Bu iç açının ortayı. O zaman ben size şimdi kuralı söyleyeyim arkadaşlar. Diyelim ki aynı bu şekle benzer çiziyorum size şekli. Diyelim ki sizin böyle bir üçgeniniz var. Bu sizin iç açıortayınız. Bu da dış açıortayınız. Bir noktada birleştirdiniz mi bunları? Evet. Bir öncekinde 3 iç açıortay bir yerde birleşir demiştim ya. Şimdi de diyorum ki bir iç bir dış birleşmişse üçüncü açının dışı da oraya gelir. Demek ki üçüncü açıda da ne var? Dış açıortay. Çizmemişler, biz çizeceğiz. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? 50. 50, 50, 100. Ne kaldı x'e? 80. Kuralı bildik. Ne kadar kolay çözüldü değil mi? Sanki dörtgen sorusu gibi duruyor ama üçgen bilgisiyle soruyu çok rahat çözüyoruz. Devam. Ha bak böyle de bir tane üniversite sorusu var. Aynı buna benziyor. Videoyu izlerseniz göreceksiniz son yıllarda çıkan sorularda. Neler var? Bir tane açıortay, bir tane açıortay. Ben biraz önce iki tane iç açıortayın arasında kalan açıya ne demiştim biraz önce? 90 artı 3. açının yarısı demiştim. Ters açı diye bir şey var mı? Var. Ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. 90 artı o açıya x demişler. Ben de x bölü 2 diyorum o zaman. Peki bir de şu 98'in yanındaki doğru açıdan yararlanalım. 180'den 98 çıkarırsak kaç buluruz arkadaşlar? 82. Üçgenin iç açılar toplamı. Doğru açı, özür. Üçgenin iç açılar toplamı değil. Kaç o zaman bu açımız? 82. Bakın burada bir dörtgen var. Evet, konumuz üçgen ama üçgen sorularının içinde de dörtgen soruyorlar mı? Soruyorlar. Hatta işte dedim ya, çıkmış sorularda bile sormuşlar. Dörtgenin iç açılar toplamı da 360 derece. O zaman ben burada bunları toplayıp hemen 360 diyeceğim. Kim onlar? 110, 82, 90 artı x bölü 2 artı x eşittir 360. Toplayalım bakalım. 110, 90 da buradan 200. 82 daha 282.
X ile x bölü 2'yi toplarsak payda eşitlediğimizde 3x bölü 2 eşittir 360. 282'yi diğer tarafa gönderiyorum. 360'tan 282'yi çıkarırsam kaç kalır? 10'dan 2 çıktı 8. 5'ten 7 çıkmaz. 15'ten 8 çıktı 7, 78. 3x bölü 2 eşittir 78. İçler dışlar yapıyorum. 3x eşittir 140, 156. Hepsini 3'e bölüyorum. 15'te 5 kere var. 6'da 2 kere var. X 52. X'i mi istiyor? A, B, C. Evet, X'i istiyor. O zaman cevabımız kaç diyoruz arkadaşlar? 52 derecedir. Devam. Gene aynı soru değil mi arkadaşlar? Şimdi neyi gördüm? Bir tane iç açıortay var. 60, 60, 120 buraya kaldı 60. Bir tane de dış açıortay var. Bir yerde bir buluşmuşlarsa üçüncüsü de nedir? Dış açıortaydır. Yani buna x demiş ama bak bu da x'tir. Doğru açının ölçüsü kaç derecedir? 180. 2 tane x, bir tane 40 etti mi 180? Etti. 2x 140, x 70. 70 derece arkadaşlar. Yoruldunuz biliyorum ama bu son sorumuz arkadaşlar. Bitiriyorum videoyu. Haydi. 10 soru. Bu 11. Bir tane bonusumuz var soruda. Başka neler söyleyeceğim ben bu soruda? Şuradan başlayacağım arkadaşlar. Burada bir ikizkenarlık var. Buna y diyeceğim. Buna da y diyeceğim. Şuraya gerek yok ona. Şöyle bak. Bir dış açıdan gelelim. Bir dış açı neye eşittir? Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına. O zaman 3x artı y 100'dür. İkizkenarlık var. 3x, 2x zaten soruda verilmiş. Tamam. Peki doğru açının ölçüsü 180. Bu 100 ise buraya kaldı 80. Demek ki 2x ile y'nin ölçüsü de kaçtır arkadaşlar? 80. Taraf tarafa çıkaralım. Y'ler kaybolacak. 3x'ten 2x çıktığı için 1x kalacak. 100'den 80 çıktığı için 20 kalacak. Ne sorduğuna bakalım. BCA. BCA yani 3x'i soruyor. O zaman cevabımız nedir? Cevap 60 derecedir diyoruz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.